Ee, sevgili seyirciler, bir dün geceye gidelim. Ee, önce geçen haftaya gidelim diyor Onur. Doğru bir şey söylüyor. Geçen hafta programı kapatırken çok ilginç bir olay yaşandı. Sinan Engin, Sinan Enginizme sesleniyordu. Ee, biz işi biraz gırgıra almıştık. Abdülkerim Durmaz bir yerlere selam gönderiyordu. Rasim Ozan Tayvan'daydı. Ee, ama Ahmet Çakar keşke yine e, böyle bir tahminde bulunmasaydı.
Pazartesi günü.
Bir ekrana getirelim, sonrasında dönelim.
Hayda. Yine mi bildi ya?
Evet, silahla ateş edilmiş.
Hocama.
Bu gecenin kıymetini bilin.
Evet Rasim yok.
Önümüzdeki pazardan itibaren burada ve Türk futbolunda çok tuhaf şeyler olacağını hissediyorum.
Rasim. Evet Rasim yok.
Önümüzdeki pazardan itibaren burada ve Türk futbolunda çok tuhaf şeyler olacağını hissediyorum.
Rasim.
Bu son gecemizdi. Bu son gecemizdi.
Ne? Ne?
Polisi çağırsana polisi.
Saldırı işte otobüsü görmüyor, görüyorsunuz orada oldu. Ateş edilen, ateş edilen ormana doğru koşuyoruz. Şu anda ateş edilen tüfek bulundu.
Gel. Evet e, sevgili seyirciler, Ahmet Çakar geçen hafta e, programı kapatırken böyle bir kehanette bulunmuştu. Hocam ne diyeceksiniz? Ben
Meczup değil ya. Meczup değil geçin.
Yok hakikaten mevzu falan gırgırı bıraktı hocam yani.
Beyler.
Ne ne düşündün ne söyledin yani neye istinaden ben?
Fibonacci.
İstihbarat almıştır.
Fibonacci serisini bilir misiniz?
Ne? Garip garip şeyler diyor.
Fibonacci mi?
Fibonacci. Fibonacci serisi.
Fibonacci.
Bir matematik kavramıdır. Fazla açıklayamam.
Hocam burada Hocam biz futbol yorumcusuyuz.
Açıklaman lazım. O zaman seni ben sana söyleyeyim hocam, devlet o zaman seni çağıracak.
Matematik profesörü müyüz? Nereden bileceğiz Fibonacci'yi?
Hoca ne, neye istenen sen bunları söyledin?
Cinleri var hocam ya.
Ne biliyorsun?
Haber geliyor gayipten.
Nereden anlıyorsun?
Hocayı
Sen mi yaptırıyorsun bunları?
Üç ihtimal var. Üç ihtimal var.
Diye değil mi? Gizli güçleri var.
Ya bütün bu işi organize eden kişi benim. Perde arkasında üst akıl benim.
Değilsin.
Yok o.
Allah korusun. Allah yazdıysa bozsun, savcımızı şehit eden,
O değilsin. O değilsin. O değilsin.
Onu geç.
elektrikleri siber saldırıyla kesen, Trabzon'da Fenerbahçe'nin otobüsünü kurşunlatan, Allah korusun.
O, onu geç. Öyle bir şey yok. Aa bu. Ne diyorsun hocam?
Geç.
İki.
O, o, onu geç.
Aptala malum olurmuş.
O olabilir bak bu, bu olabilir hiç.
Hissetme. Üç. Üç. Analiz.
E neden yani?
Analiz.
Nasıl bir analiz oluyor yani? Hep burada yıllardır program yapıyoruz.
O da olabilir çünkü analiz yeteneğin.
Hiç
Bakın tekrar söylüyorum.
Hocam analiz yeteneğin
böyle hiç böyle analiz yapmamıştın.
Bakın tekrar söylüyorum.
çok gelişmiş. Ona, o da olabilir.
Dün gece Trabzon'da yaşanan şey eşittir. bin dokuz yüz iki bin yedi yılı bir cumaydı öğlen. Şişli Agos gazetesi üzerinde
Evet.
Evet.
Hrant Dink, Allah rahmet eylesin, bir Ermeni
on dokuz Ocak.
Doğru.
vatandaşımız gazetecinin şehit edilmesi olayı eşit, birebir aynıdır.
Gazeteci.
Olaylarda da aynıdır. Muhtemelen silahı sıkan da bir Trabzonlu, av tüfeği. O gün Samast, azmettiricisi gibi görünen Yasin Hayal de Trabzonlu. Şimdi soruyorum, on dokuz yirmi yaşındaki çocuk Şişli'yi bilmez.
Onlar Trabzon. Doğru, bravo.
Hrant Dink'i tanımaz. Agos gazetesini bilmez.
Tabii ki.
Er, sözde Ermeni soykırımı hakkında hiçbir fikri yoktur. Bunu yazdı, bu cinayeti yapıyor. Mesela bugün bazıları diyor ki, bazı kendini bilmez spor yazarları veya efendim ortalık çok gergin, Trabzon'da birisi aldı, Fener'den intikamını aldı. O zaman da demişlerdi ki, hiç unutmam Ertuğrul Özkök yazısında, iki üç tane Türk çocuk milliyetçilik değerleri e, yıprandığı, tahrik edildiği için tırnak içinde
On... Aynen. Mill- milliyetçi duygularla.
Evet.
bağışlasın Ermeniler benim kardeşimdir, çok severim.
Tabii tabii.
Bir Ermeniyi indirmek amacıyla yapılmış milliyetçilikten, milliyetçilik dürtüsünden bunu Ertuğrul Özkök yazdı.
Bu bireysel bir cinayettir demişti.
O da operasyon bu. Çok net konuşuyor.
Sen okuyunca ne yapmıştın?
Ev, şu elimden çay bardağı, tuvaletteydim. Söylemesi ayıptır. Elimden çay bardağı düştü. Tekrar söylüyorum.
Okeyci çocuk cinayet dedi. Okeyci.
Ben çok fazla Trabzon'a gittim.
Tuvalette çay bardağı.
Hayatım boyunca birçok maça gittim. Taşlandım. Kulüpler taşlandı. Otobüsler, hatta havaya silah sıkıldı.
Bu organize bir iş ya.
Ama suikast yapılmadı. Dün geceki tam bir suikasttır. Önceden planlanmış açılar,
Yüzde yüz.
Tamam.
viyadük, hız, mesafe, kaçış yeri, kaçtığı yerde silahı atabileceği dere veya bir maden ocağı gibi.
Yüzde yüz. Örgütsel bir olaydır. Bravo. Bravo Çakar. Çok doğru.
Muhtemelen silahın üzerinde de parmak izi çıkmayacak. Muhtemelen.
Doğru.
Bunun adına. Şimdi sabahtan beri birçok sizin yüzünüz oldu. Kolay. Bunu da diyebilirsin.
Ne öyle?
Medya gerdi. E şunu da diyebiliriz biz. E o zaman İbrahim Hacı Osmanoğlu ters ters konuştu. Aziz Yıldırım basarım dedi. Fikret Orman ben de basacağım dedi. Ötekisi e, e, gerekirse e, hakemi bu sahaya çıkartmam dedi.
Sonra hepiniz suçlusunuz dersin. Ne olacak?
Bu suç bulmak çok basit kardeşim.
Çok basit.
Hocam peki bu suikastin, bu suikast diyor, suikast.
Çok basit.
Bu suikastin kime faydası oldu?
Çok basit. Beyler bakın
Kime faydası oldu?
Türkiye'ye zararı oldu.
bundan sonra söyleyeceklerim asla bir siyasi...
Trabzon'a faydası oldu mu? Hani, hani Trabzon dersek Trabzon'a
Hayır, hayır.
Hayır hayır,
faydası olabilir mi?
Bakın beyler çok basit.
kimseye olmadı.
Trabzon'a da sabotaj bu aynı zamanda.
Sinancım, Türkiye'de fay hatları vardır. Bir, Alevi Sünni fay hattıdır.
Doğru.
Kürt, Türk fay hattıdır.
Türk.
Evet. Ama Laz Türk, Laz Çerkez fay hattı yoktur.
Öyle bir hayat yok.
Yoktur.
Aynen.
Devam ediyorum. Alevi Sünni, Kürt, Türk dedik.
Laik dindar.
Ermeni Türk.
Evet.
Mesela Rum Türk fay hattı yoktur. Pek yoktur.
Yani Rumlar azaldığı için evet.
Pek yoktur. Devam ediyorum.
Laik dindar.
Gezi son iki senelik fay hattı.
Aynen.
Gezi, anti gezi.
Doğru.
Gezi'nin simgesi haline gelmiş. Buradan da Allah rahmet eylesin diyor. Rahmet eylesin diyorum evladım.
Berkin Elvan.
Berkin Elvan ve ondan devleti sorumlu tutan cenah. Bunlar fay hatları, yaralar ve sporda da üç Temmuz'dan sonra beri süre gelen Trabzon, Fenerbahçe. Bunlar fay hattı. Eğer bir ülkeyi karıştırmak istiyorsan, eğer bir ülkeyi seçime götürürken kaos, güçsüzlük, disiplinsizlik, asayiş problemi, belki de seçimi yaptırmamak gibi bir düşüncem varsa, düşüncem varsa o yaraların üzerine asit dökersin ki canı yansın.
Güzel söyle. Bravo. Kaos ve kargaşa ortamı.
Aynen.
Şimdi dün Allah korusun Galatasaray Trabzon'a gitseydi, bu saldırgan Galatasaray otobüs atmaz çünkü fay hattı yok Trabzon Galatasaray arasında.
Hiçbir şey olmazdı. Bravo. Bravo.
Fay hattı olan yerlere zaman zaman dış güçler, buna üç takıl diyorum ben.
Tahrik edebiliyorsun.
Siz derin Türkiye deyin, derin dünya deyin, istihbarat deyin, ne derseniz deyin, ben bilmem ne olduğunu.
Üst akıl. Neyse ne.
O devletin işi, benim işim değil. Hrant Dink suikastı nasıl iki tane Karadenizli cahil gencin milliyetçilik duyguları tahrip edildiği için işlenmiş bir cinayet değilse, değilse dün akşamki suikast, bakın saldırı falan demiyorum.
Nasıl bir yalan tabii ya.
Dün akşamki suikast asla. Ya üç Temmuz'da bizim hakkımız yendi. Biz Trabzonspor'un haklarını savunalım. E ne yapacağız? Tüfeği alalım, pusuya yatalım.
Organize bir olay bu.
Tam viyadüğün üzerinde araba otobüsü önden vuralım. Otobüs dengesini kaybetsin şoför. Viyadükten aşağı gitsin. kırk tane Fenerbahçeli Allah korusun çocuk ölsün.
Hocam ya bunu bir şey söyleyeyim bak şimdi çok güzel anlatıyorsun da.